Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. İslam'a nispetle hareket eden bir devlet yapısı içerisinde iktisadi nizam, siyasi, hayati olarak nitelenir ve bu hayati yapının oluşturulması için temel alanın görüş, umumi İslami siyasetin iktisadi nizama tatbikidir. Bu nizamda faize yer yoktur. Faizle olan ekonomilerde insanların ahlaki çöküntüye ve kültürel dejenerasyona ne yapar? Sebep olur. İslam inkılabında siyaset içeriye doğru her çizgisi ve noktası tamamen bir ideoloji malzemesine dayalı bütün bir oluş manifale dehasıdır. Bu yüzden o teker teker kendi asli hamle ve hareket şubeleri içinde ifade edilebilir. Toplu ve merkezi olarak da belirtilemez. İslami bir iktisatta Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin aldatan bizden değildir hadisi şerifi muktezisince alanın da satanın da aldatılmaması şarttır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke Medine çarşısında gezinirken Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Efendim? Tamam. Tamam. Tamam.
Medine çarşısında gezinirken bir buğdayın ıslak olan kısmının altta saklandığını görünce Peygamber Efendimiz şu hadis-i şerifi beyan ediyor. Aldatan bizden değildir. Yani iktisat mevzuna nazaran tekrar edersek, içe doğru olmak ve dışa doğru oldurmak gayesine bağlı bir ahlaki yapının çerçevelediği tertiplerdir. Anlaşılacağı üzere gayesi belli bir siyasi nizama bağlı fertlerin oluştuğu sosyolojik yapı içerisinde devaran eden bir iktisadi hayat ki kendini oluşturan kanunlar, bütün bu fikre nazaran iş gören siyasi iradenin temayülüne tabidir. Oğlum ateş. Şunu bir yak bir yerde. İktisadı ele alırken en başta ruhi faaliyete dayanıyor olması, hakikati yani ruhi sebebe müteallik olarak ahlaka nispetle temellenen yahut temellendirilmesi gereken bir saha olması, İslami anlayışlarda tabi olarak bilinen ve kabul edilen bir mesele olmasına mukabil, hususiyetle Salih Mirza Beyoğlu'nun ehemmiyet verdiği bir isim olmak üzere İmam Gazali Hazretleri'ni hatırlayalım.
İslam dünyasındaki fikir zaafının ve had safhaya ulaşması neticesinde uzun zamandır sistem çapında kaybedilen bir gerçeklik. Bütün insanların temel olarak ihtiyaç duyduğu üreme, korunma ve barınma hususları dolayısıyla söylersek, insani iktisadi faaliyete iten sebep insanın canlı kalma isteğidir. Fikriyetin temel yapısında asli ihtiyaçlarını karşılayan bir insan, kültürel manada iktisadi açıdan başka bir şey talep etmesine gerek yoktur. Ama insanın nefsi hep sürekli istediği için bu nefsi dizginlemek için de ne yapmak lazım? İnsanlara iktisadi ahlakı öğretmek lazım. Hazreti Ömer radıyallahu anh, bir insan iktisadi bilgileri bilmeden, faiz, alım satım bilgilerini bilmeden çarşıya gelmesin demiştir. Ya Zülcelal ve İkram, Ya Malikel Mülk, Allahümme eslih ümmeti Muhammed. Hay hak medet ya kadir mutlak, efteri zikri felemennehu la ilahe illallah. Toplumun imkanları yeterli olduğu halde kişinin tabi ve gerekli sayılabilecek ihtiyaçlarını karşılamayı başaramamış bir düzen, üretim alanında derece, derece gelişmiş olursa olsun esas amacına ulaşamamış bir durumdur. Ne hazindir ki düne kadar iktisadi modelini batılı ekonomistlerin gözünden gören bizdeki birçok iktisatçı bugün zaman zaman iktisatta ruhi saiklerden bahsetmekte yahut bahsetmek zorunda kalmaktadır. Fakat meşhur mesele söylersek, bal kavanozunu daima dışından yala, yama, yalamakla iktifa edildiği için anlaşılmıyor ki, Batı'dan esas bu ahlaki etkiyle bahsi bizdeki ruhi faktör bahsi aynı şey değildir. Hay hak medet ya kadiri mutlak, efteri zikri ferlemennehu la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah Muhammedur Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem.